Ve bugünün son Skype bağlantısını Mahmut Alpaslan'la yapacağız ve tabii ki ağırlıklı olarak Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Süper Lig'in üçüncü hafta maçlarına da göz attıktan sonra. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Günaydın. Günaydın Ezgi, sağ ol. Teşekkür ederim. Bomba gibi şükür. Sen nasılsın?
Oh ne güzel. Çok teşekkürler, iyiyim ben de. Ee, hocam şimdi üçüncü haftayı başlatıyoruz Süper Lig'de.
Aman iyi ol.
İsterseniz hızlıca bir programı isteyelim arkadaşlarımızdan, bir programa bakalım bir kez daha.
Evet.
Ve e, üzerine değerlendirmelerde bulunacağız tabii ki. E, Galatasaray bugün haftayı başlatacak Hangi Kredi Ümraniye Spor maçıyla birlikte. Onun dışında tabii haftanın çok dikkat çeken mücadeleleri var. Ee, özellikle işte Trabzonspor Antalya ile oynayacak, Fenerbahçe Adana Demirspor'la oynayacak. E, dikkat çeken mücadeleler, Beşiktaş Karagümrük maçı yine e, aynı şekilde. İsterseniz çok hızlıca, çok genel bir yorum yapalım e, büyüklerin oynayacağı maçlarla ilgili. Sonra Galatasaray'a detaylıca değineceğiz. Mahmut Hocam, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, duyuyorum.
Ee, Süper Lig'in programından e, bahsettik. Özellikle büyük takımların oynayacağı maçlar: Fenerbahçe, Adana Demirspor, e, Beşiktaş, Fatih Karagümrük, e, işte Trabzonspor, Antalyaspor deplasmanına konuk olacak. Önce isterseniz hızlıca bu maçları birkaç cümleyle konuşalım. Sonra Galatasaray'ın detaylarına geçelim.
Ya Fener Adana e, Demir maçı tabii farklı bir maç olacak. Tabii Fenerbahçe kimle oynayacak? Çünkü hoca bize farklı farklı oyuncular e, sürüyor piyasaya. Mesela dünkü maçta hiç düşünmediğimiz bir üçlü oldu. Lemos'un oynaması ama e, hoca maçı o kadar iyi kafasında okuyor ki e, her zaman için e, farklı bir e, on bir görebiliriz. Daha ben herhalde beş hafta falan bir sürecek tam net böyle yedi sekiz kişinin oturmasını e, onlarla gidiyor. E, yani İki tarafa da gidebilecek bir maç. Adana Demirspor'un oyun prensiplerini biliyoruz. <clears throat> Elindeki kaliteli oyuncuları biliyoruz. E, şöyle bakarsanız e, kağıt üzerinde e, Fenerbahçe tabii bir ağır basıyor ama e, bir Kasımpaşa maçı gibi olmaz. E, Trabzon-Antalya maçına geçelim. E, çekişmeli bir maç olur. E, fakat e, Trabzonspor çok üzerine katmış. Yani en son Ee, Avrupa maçında da gördük, Kopenhagen maçında ne kadar mağlup olsa bile e, farklı bir oyun oynuyor, farklı bir tempo yapıyorlar. Oyunun her e, alanında oynamaya çalışıyorlar ve onu da tutturuyorlar. Yani biz e, yanılmayalım Kopenhagen maçındaki mağlubiyetten dolayı e, bilhassa Barta'nın gelmesinde de zaten çok iyi Türkiye'nin e, üzerinde bir stand, e, stoperleri vardı. Hugo, e, şimdi Hugo'nun da iki kat üstündekini aldılar. Orası mükemmel bir stoper hattı oldu. Ee, uzun dönemden beri arıyorlardı. Hani tabiri caizse turnayı gözünden vurdular derler ya, o tarzda. Ee, Beşiktaş Karagümrük maçı, Karagümrük kötü başladı.
E, bir türlü istedikleri gibi oturtamadılar. Geçen sezon daha farklı bir Karabük, Karagümrük izliyorduk. E, Beşiktaş tabii favori bu maçın. E, seyircisiyle birlikte, oyun e, prensiplerine birlikte. Yani ben e, Alanya maçına takılmayalım. Alanya maçı e, çok farklı sakatlıklar, eksiklikler, e, kırmızı kart olayı ama Beşiktaş eğer şayet orta sahasını tam toparlarsa e, Beşiktaş'ın kadrosu hani derler ya çatır çatır diye bir de elli ayı falan gelecek deniliyor. Eğer onlar falan gelirse Beşiktaş zaten kanatlanıyor, daha da gider ama e, üç büyükler bu sezon e, istim üzerinden iyi kadro kurdular. Trabzonspor zaten oturmuş bir kadrosu var. Tamam lige öyle böyle başladı diyoruz ama e, gene de birbirlerini çok iyi tamamlayan ve tamamlayıcı oyuncularla aldılar. Visca'nın sakatlanması etkileyecek mi? Biraz etkiler tabii. Trezeguet'in oyuna da adaptasyonu olmadı ama tam oturttuğu zaman da Trezeguet o atmosferi tam tattığı zaman farklı bir Trezeguet izleyeceğiz. Yani büyükler e, favori bu maçlarda Ezgi.
Peki. Ee, hemen Galatasaray'la devam edelim. Ümraniye Spor maçıyla haftanın açılışını Galatasaray'ın yapacağını söylemiştik. Şimdi Giresunspor maçından sonra e, biraz eleştiriler geldi e, sarı kırmızılı takıma. Şimdi bu karşılaşmanın nasıl geçmesini beklersiniz?
Eleştiri her maçtan sonra yapılıyor. <laughs> E, ne olursa olsun, iyi de oynasanız, kötü de oynasanız mutlaka bir yerden bir şey cımbızla çıkarıyoruz. Evet, e, beklenmeyen bir yenilgi deniliyor ama bu futbolun içinde var yani içerisi dışarısı kalmadı artık. Rakipler de farklı. Tabii ilk on dakikada girdiğiniz pozisyonlar, kalecinin iyi bir reaksiyonlar, işte biraz evvel de gördük, bunlar olmuş olsa çok farklı şeyler konuşulacak ama oyuna bakacaksınız. Galatasaray daha kendi oyununu, istenilen oyunu daha tutturamadı ki bu da gayet normal gibi görüyorum. Orta sahanızı sizin değişkende olduğu için devamlı ta, tamamıyla değiştirdiniz. Onların bir adaptasyon süresi olacak, lige adaptasyon süresi olacak. E, sakatlıklar geldi. Şimdi Michu'nun da sakatlığı, Frederick'in. E, burada da gene bir değişiklik yapacaksınız. E, sağ bekini zaten tek kaldınız orada. E, Boya bir şey olursa kimle oynayacaksınız? Orada da e, bir problem var ama e, herhalde e, Galatasaray'da e, şöyle bir haftalar geçecek e, tam e, oturtması için. E, arayışları var. Zor bir rakip Ümraniye, yani kapalı kutu denir ya, o tarzda bakmayın Fenerbahçe'yle üç üç kalması, Antalyaspor'a mağlup olması, maç iki tarafa da gitti Antalya maçında. E, zorlayacaklar sizi. E, ne kadar gol e, atamazsınız uzarsa maç, e, rakibinde direnci artıyor fakat Ümraniye'de kontratak çıkışlarına yakalanırsanız e, şu anda müdafada yani sentral e, beklerde, daha doğrusu stoperlerde sallanıyorsunuz. Orası tam oturmadı. E, orada da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani Ümraniye'nin çıkışlarına dikkat etmek lazım. Çünkü orta saha ve müdafaa da e, hücuma katkısı fazla olmak istiyor, fazla oynamak istiyorlar önde. E, fakat arkasını unutuyorsunuz. Unuttuğunuz zaman da Ümraniye'de etkili ayaklar var gördüğümüz kadarıyla. E, yani neticeye gidebilirler. Maç ne kadar uzarsa Ümraniye'nin lehine olur. E, Galatasaray bu sefer daha çok oyun disiplinden kopabilirler. Bakalım orta sahada ne şekilde bir çıkacak. Herhalde e, takımı şöyle bir bakarsak e, müdafası belli. Kimler önce kalede Muslera, işte sağ bekte Boye, e, ne bileyim Nelson, e, Bardakçı, sol tarafta Arnold, ortada da herhalde Oliveira, e, Torreira oynar, Torreira.
Torreira, e, Torreira ve Emre Akbaba üçlüsü gibi görünüyor.
E, Emre doğru.
Aslında taraftarlar Mertens'i de artık on birde görmeyi bekliyorlar ama Mertens'in sanki hazır olması için biraz daha süreye ihtiyacı olduğu haberleri geliyor.
Doğru.
Ne dersiniz?
Doğru, işte siz hazır olmayan futbolcuları önceden atarsanız e, bu sefer de geçen sezon biliyorsun Beşiktaş yaşadı Teixeira'yla. Geldiler hemen attılar. sekiz dokuz ay oynamamış bir oyuncu. Mertens o kadar değil ama yine de bu oyuncularda her zaman için sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Belki oyunun gidişatına göre ikinci devre olabilir. Oyunun gidişatına göre Mertens takıma çok ivme kazandıracak. Yani bunu gerçeği söyleyelim. Ama Emre Akbaba tabii e, önde olacak. Zaten sağınız belli. Yunus solda, Kerem e, santrafor'da, Seferovic kadro hemen hemen bu şekilde çıkar. Mitchell olmuş olsaydı Mitchell oynardı herhalde ama e, olmadığına göre.
Evet hocam, aslında onu da sormak istiyorum. Mitchell'ın eksikliğinden ne kadar etkilenir Galatasaray?
Şöyle daha iyiydi, biraz evvel bahsettim yani takım orta sahası yeni olduğu için kimin daha fazla katkı sağlayacak, kimin sağlamayacak onu çok fazla süzemiyoruz. Çünkü hemen hemen şimdi Torreira'yı bir görmek lazım ki doksan dakika Michu'yu gördük. Michu zaten e, kalitesi belli, yani oyun tarzı belli. Size her türlü hem ofans gücünde hem de defans gücünde e, fayda sağlayabilecek. Michu, Torreira yaptığınız zaman sizin orta sahanız çok farklı bir orta saha. O işte onun önünde kim oynatacaksınız? Oliveira mı oynar, Mertens mi oynar, e, Emre Akbaba mı oynar? O pozisyonda Emre Akbaba biraz daha geri düşmüş oluyor. Yani onun için e, şu anda biz e, şu çok iyi olur, bu çok iyi olur diyemeyiz. Yeni bir orta saha. Bu orta sahanın da tamamıyla e, size de aktif bir şekilde fayda sağlaması için e, bence bir beş haftayı görmemiz lazım Ezgi.
Peki hocam, bir de transferden bahsedelim isterseniz. Hala yıldız oyuncuların gündemde olduğunu görüyoruz Galatasaray'da. Icardi iddiaları var. Onun dışında Belotti'nin adı hala geçiyor. Eden Hazard'ın adını bugün Fanatik gazetesinde mesela görüyoruz.
Evet.
E, sizce e, bu kadar yıldız transferlere ihtiyacı var mı e, Galatasaray'ın? Yani genel anlamda e, transfere ihtiyacı var mı? E, bir de bu yıldızlarla ilgili neler söylersiniz?
E, şimdi hepsi birbirinden farklı. Icardi'nin biliyorsunuz yaşadığı olaylar var. E, zamanında geldiği zaman bizim ülkemizde nasıl karşılanır, pozisyonu nedir, ne durumdadır? E, Belotti oynayan bir oyuncu, onda bir lafımız yok. Eden Hazard düşüşe geçmiş oyuncu. Bunların hepsi e, zamanı diyelim yani iki sene evvelden çok seviyelerde, Belotti hariç çok seviyeler, üst seviyelerde olan oyuncular. Birdenbire düşmeleri size geldiği zaman neyi yansıtabilir, hangi oyuncuyu oynatacaksınız? Çünkü hepsi <laughs> geldiği zaman oynamak isteyecekler bunlar. Birisi işte Real Madrid diyorsunuz, öbür, öbür tarafta diyorsunuz Paris diyorsunuz. E, Belotti'nin zaten belli, İtalya milli takımı Avrupa şampiyonluğu falan yaşamış bir oyuncu.
E, bence Belotti bunların içinde e, Galatasaray en faydalısı olacaktır. Öbürleri tamam faydası olacak demiyorum ama e, takım ruhunla birlikte size daha fazla ivme kazandırabilecek olan e, ben, benim şahsi fikrim Belotti olur. Diğerleri tamam kötü futbolcu, onları hiçbir zaman haşa diyemeyiz ama Belotti size tam takım oyununa uygun olur Galatasaray bu kadrosunu.
Peki.
Ve bence Belotti alabilirlerse Belotti'nin e, katkı sağlayacak ama tabii hep yıldızlar mı olması lazım? Biraz da yıldızsız ismi olmayan ama size fazla katkı sağlayabilecek oyuncuları da bulmak lazım. Bakalım ne çıkacaklar Ezgi.
Peki Mahmut Hocam, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Güzel bir hafta sonu diliyorum tekrar size.
Bir, bir mukabele iyi yayınlar olsun, iyi günler.
Çok teşekkürler.
Mersi.
Evet, devam ediyoruz değerli izleyenler. Şimdi Beşiktaş'a geçeceğiz. Beşiktaş, İngiliz Yıldız Dele Alli'nin transferi için Everton'la satın alma opsiyonu üzerinde pazarlıklarını devam ettiriyor.